Yıl fonksiyonu hücrede yazılı olan tarihten yılı dışarıya çıkartmayı sağlar. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Eşittir yazdıktan sonra yıl yazabilir. Aşağıda çıkan yıl fonksiyonuna tab tuşuyla getirebilir ve tarih yazan hücreyi gösterebilirsiniz. Diğer bir yöntem ise fonksiyon ekle tuşuna basabilir. İşlev ara hanesinde yıl işlevini aratabilir. Tamam butonuna bastıktan sonra seri no yazan hücreye ayırmak istediğiniz tarih hanesini gösterebilir. Daha sonra tamam tuşuna basabilirsiniz. Yazılan fonksiyonu alt hücrelere de uygulamak isterseniz fonksiyonu yazdığınız hücreyi seçtikten sonra sağ alt köşesinde çıkan kutucuğa basılı tutabilir, aşağıya doğru çekebilirsiniz. Veya fonksiyon yazılı hücrenin sağ alt köşesindeki kutucuğa çift tıklayabilirsiniz. Excel ile ilgili yeni bilgiler ve fonksiyonlar öğrenmek için Exgri YouTube kanalıma abone olabilir, konuda geçen örnek dosyaları exgri.com web sitem üzerinden indirebilir, merak ettiğiniz soruları web sitem üzerinden sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.